Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toyota proace City Passion X arabada araç koltuklarımızın üst kısmına uygulayacak olduğumuz minderin videosunu çekeceğiz. Carre serisi olarak adlandırılan araç koltuk minderinin koltuklara uygulama işlemini gerçekleştireceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kılıflarımız bu şekilde, sadece oturmuş olduğumuz kısma uygulayacağız. Sırtımızı, belimizi dayamış olduğumuz kısımda herhangi bir koruma kılıfı yok. Sadece oturulan kısımda uygulama işlemini gerçekleştireceğiz. Bu görmüş olduğunuz carre serisi otokoltuk minderinin bizim almış olduğumuz zamandaki fiyatı beş yüz yetmiş beş T L idi. Bakalım uygulamada nasıl olacak? Bunu diğer arabalarında uygulayan ustalarımız oldu. Hatta o arabada şu an yanımızda. İlk olarak bunu uygulayan ustamızın arabasına bir bakalım. Şu anda Toyota proace City ustamızın uygulamış olduğu arabasındayız. Görmüş olduğunuz gibi koltuğa duruş şekli, koltuğu kaplayıcılığı bu şekilde. Şimdi ön koltuklarda bu şekilde kaplıyor. Tamamen yüzeyde herhangi bir sıkıntı veya açık bir kısım olmuyor. Da arka koltuğu da gösterelim. Arka koltuğa baktığımız zaman yine aynı şekilde hem ön tarafları olsun hem arka tarafları olsun tamamen kaplıyor. Sadece orta tarafta, orta koltukta az bir miktarda açıklık meydana gelmiş. Carre serisi otokoltuk minderimizi arabamızın koltuğuna uygulama işlemine başlıyoruz. İlk olarak ön koltuğumuz, şoför koltuğunun takma işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz minderimizde iki tane tokamız var. Bu tokamızı oturmuş olduğumuz yerin arka tarafına doğru kuvvet uygulayarak sokma işlemini gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz plastikler arka taraftan çıktıktan sonra burası bu şekilde duracak. Bu şekilde bu minderimizin ön tarafa gitmesini engelleyecek. Şimdi ön tarafı ayarlıyoruz. Minderimizin ön tarafında yer alan bu şekilde bir tane lastiğimiz var. Bu lastiğimizi gerdirerek koltuğun alt tarafından geçiriyoruz. Şoför koltuğunda uygulama işlemini yaptık. Uygulamayı tamamlamış olduğumuz yeri öncelikle sizlere anlatayım. Bakın yan taraftan gelen şuradaki lastiğimizin ucuna demir kısmını taktık. Demir aparatımız var. Demir aparatını taktıktan sonra alt taraftan en uzak yere, en uzak yere gelecek şekilde oradaki telimizin ucunu bağladık. Diğer taraftan da aynı şekilde ucunu bağladık ve yine şuraya bağlamış olduğumuz lastiğimizin ucuna bağlamış olduğumuz telimizi yine arka taraftaki demirlerden birisine tutturarak bu şekilde otokoltuk minderimizi koltuğumuzun üst kısmına yerleştirmiş bulunmaktayız. Şimdi burada bu işlemi yaparken en geriye olabildiğince sert bir şekilde lastiklerimizi gerdirme işlemine dikkat ediyoruz. Eğer ki gerdirmezsek arabadan inerken bu şekilde sıyrılmalar, yerinden çıkmalar meydana gelebiliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi otokoltuk minderimiz ön tarafı tamamen kaplayacak şekilde yerine oturmuş bulunmakta. Şimdi uygulama olarak tekrardan gösteriyoruz. Bakın buradaki lastiklerimizin içerisine geçirecek olduğumuz kancalarımız var. O kancalarımızı görmüş olduğunuz şekilde geçiriyoruz. üç adet kancamız var. Buraya takacak olduğumuz üç tane lastiğimizin içerisine de bu kancalarımızı güzelce takıyoruz.
Yanlarda olan iki tane lastiğimize taktık. Şimdi bu kancalarımızı taktıktan sonra bu kancalarımızı koltuğun altında yer alan demirlerden birisine güzelce takma işlemini gerçekleştiriyoruz. Olabildiğince geri kısımlara takıyoruz ki sert olsun, koltukların kaymasını engellemiş olacağız. Orta kısımda yer alan lastiğimize de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kancamızı takıyoruz ve tekrardan yine demir kısmına güzelce en arka kısmına gelecek şekilde montajını sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şoför koltuğu ve yan tarafında yer alan koltuğumuzun güzelce bu şekilde kılıfını takma işlemini gerçekleştirdik. Kılıfları takması gayet basit. Bu şekilde bilirseniz hiç zorlanmadan rahat bir şekilde kılıfı takabilirsiniz. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi kare bir deseni var kılıfların. Oturduğunuz zaman gayet rahat hissettiğinizi de burada söylemek istiyorum. Şu an için kaliteli bir hissiyat veriyor kılıflar ama ilerleyen dönemde kullandıktan sonra bakalım ne kadar dayanıklı olacak. Çok büyük bir sıkıntı yaşayacağız mı? Bunu da sizlere göstermeye ve bildirmeye çalışacağız. Arabamızın arka tarafına geçtik. Arka tarafına serdikten sonra yine bu plastik tokalarımızı arka tarafa doğru kuvvet uygulayarak gönderiyoruz. Arka taraftaki koltuk minderlerimiz görmüş olduğunuz gibi cırtlı. Burada kanca kullanmıyoruz. Bu cırtları kullanıyoruz. Burası cırtlı olduğu için bakın şuradaki koltuğumuzun altındaki demir yerden bu şekilde birleştirip bu cırtları güzelce birbirine yapıştırıyoruz. Diğer tarafta yer alan cırtlarımızı da yine aynı şekilde demirin alt kısmından geçirerek birbiriyle bağlantısını sağlıyoruz. Arka koltuğumuzun da cırtlarını yapıştırma işlemini tamamladık. Şimdi hem arka tarafı hem de ön koltuğu son olarak sizlere gösterelim. Görüntü nasıl oldu? Bakın şuradaki ön tarafta baldırımızın denk gelmiş olduğu yerleri bu şekilde kapatacak şekilde bir dizaynı var. Arka tarafta yine söylediğim gibi orta koltukta bu şekilde açıklık var. iki santimetrelik açıklık geliyor. Çünkü bu buna yüzde yüz uyumlu olarak üretilmemiş. Bizim yapmış olduğumuz araştırmalarda denk gelen bu şekilde uygun olan bu minderi bulabildik. O yüzden bu şekilde uygulamamızı yaptık. Arka koltuğun görüntüsü ve şekli ve şemali bu şekilde. Ön koltuğumuza geldiğimiz zaman ön koltuklarımızda demir materyal kullandığımız için sağlamlık açısından olsun, duruş açısından olsun, aynı zamanda arabadan inerken kayma konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Onda da bir sıkıntı yok. Aynı zamanda oturduğumuz zaman buradaki bu minder sizi rahatsız etmiyor. Tam tersi tam bir kavrayıcılığı var. Oturduğumuz zaman rahat ediyoruz. Herhangi bir rahat etmeme, koltuktan ödün verme veya konfordan ödün verme gibi bir durum söz konusu değil. Konfordan ödün vermeden bu şekilde koltuklarınızı çok rahat bir şekilde koruyabilirsiniz. Aynı zamanda buradaki ustamızın bu minderi tercih etmesinin sebebini de sizlere söyleyelim. Ustamız yapmış olduğu araştırmalarda şuradaki arka kısmına gelen koltuk kılıflarında Ciddi manada bel desteğinde, bel düzeninde ve bel konforunda sıkıntılar yaşadığını tespit etmiş. Tabii ki maliyetli olanlar var. üç binlik, beş bin T L'lik alacak olursanız onlarda sıkıntı yok. Ancak maliyeti ucuz olanlarda istediği performansı alamadığı için sadece oturmuş olduğumuz koltuk kısmına bu şekilde bu malzemeyi almayı tercih etmiş. Bu almış olduğumuz malzemenin ismi Carre serisi oto koltuk minderi olarak geçiyor. Bizim bu ustamızın almış olduğu zamandaki fiyatı beş yüz yetmiş beş T L'ye bu şekilde bu minderi, Carre serisi otokoltuk minderini almış bulunmakta. Görüntüsü, son durumu bu şekilde oldu. Ustamız şu ana kadar bu kullanmış olduğu otokoltuk serisinden memnun, bir sıkıntısı yok. Herhangi bir kayma meydana gelmedi diyor. Bizlere bu şekilde belirtti. Sizlerin de akıllarında acaba bu otokoltuğumuzu nasıl muhafaza edebiliriz? Nasıl kirlerden muhafaza edebiliriz? Çocukların dökmüş olduğu ürünlerden nasıl muhafaza edebiliriz diye bir soru işareti varsa sizler de bunu araştırıp deneyebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.